Başlıyor. Hello. Hoş geldiniz. Suzi, hoş geldin der misin konuklarımıza? Bu bayram akşamında birlikte neler mümkün? <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu akşam Nihal'cim hoş geldin tatlım. Suzi ile <laughs> karşılıyoruz. Bugün biraz internet. İnternetim ne zamandır sıkıntılı birazcık. Ben de hemen kendimi yargılıyorum. Humanoidler ne yapar? Hemen kendilerini yargılarlar. Aslında <laughs> mahallede kazı mazı yapıldı. Benim kabloları koparmışlar. Temas sorunu var. İnternet böyle geliyor gidiyor geliyor gidiyor falan. Ben de diyorum ki beş dokuz on birleri çok çalıştırıyorum, ondan oluyor. Ondan da olabilir. beş algoritmaları kırdığı için Foundation sınıfına gelenler bilir. Siz Foundation sınıfına da sizin için davet olsun. beş yaparız örneğin biz enerjitik olarak enerji çeker göndeririz. beş algoritmaları kırar. Her nerede orada sizin katılaştırdığınız ya da bir hmm, o alanınızda kilitlediğiniz ne varsa soruların kilidini açar diyoruz ya işte. beş de öyledir. Sorular nasıl kilidi açıyor, algoritmaları kırıyor. beş de öyle. Tabii e, bilgisayarlar ve elektronik eşyalar üzerine alınıyorlar. <laughs> O yüzden biraz gecikerek bağlandım. Kızımın internetinden aldım. Benim, benim telefonda da böyle bir error. Bu ara şey var alanımda. Kaos var. Sizin var mı? Kaos var mı alanınızda? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. YouTube ve Instagram'daki dostlarım, hoş geldiniz. Ve sonra bunu izleyen dostum, hangi saat, saat zaman diliminde olursa olsun hoş geldin. Bilinç, farkındalık, olasılıklar yolcusu dostum. Klima tabii öbür tarafta çalışıyor. <laughs> Kızlar ve arkadaşları var. Ben bu tarafa geçtim sizinle buluşmak için. Bundan daha nasıl olur? Evet, Perşembe akşamları ne yapıyoruz? Tıtıtıtın. Sihirli kartlarla buluşuyoruz.